Zifir gece içinde uykusuzum ben yine. Aklımda eski günler, avunurum derdimde. Bende kaldı ellerin, çocuk yüzün gözlerin. Yıllar merhem sürmedi, delip geçer sözlerin. Gün ağarır şehirde, aldı telaş evlerde. Sen de öksüz kalmışım, yürek erir közlerde.
Elif Hanım. Elif Hanım. Doktor Bey.
Zaman geri dönmez ki, sevda ecel bilmez ki. Katran kaynar içimde, dalım çiçek açmaz ki. Zaman geri.